Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün PK XD oynayacağız ve yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. İlk önce buraları falan gezelim. Ve bu arada Talking Tom yumurtası aldım abimin kartından. Ve petlerim var işte. Sonra gidiyoruz bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Eskiden mesela şey yaparlardı. Hiç böyle güncellemelerde şey getirmezlerdi. Böyle yeni dünya falan. Hatta şu an hastane bile getirdiler. Bu arada en istediğim Talking Tom yumurtasından ben çıktı yani. Az önce göstermişimdir. Bakın mesela şu an böyle bulutların üstünde dünya ve aşağı reklamsız inebiliyoruz. Çok güzel. Görüntü kalitesi kötüyse çok özür dilerim. Birileri pet dileniyor aşağıda. Neyse. Bakalım bakalım. Günlük şeylerimi aldım. Bakalım bakalım gelmiş. Ama böyle Talking Tom kıyafetleri gelmiş. Yumurtalar zaten aldım. Böyle şeyler gelmişti. Ben bunlardan almıştım. Saçları, yüzleri ve paltoyu almamışım. Aa, elmasım olsaydı bu evi alırdım. Bakalım bakalım. Şu Queen'in paketi mi vardı? Ama ben Blood yumurtalarından çok istiyorum ve kimse almaz ama neyse. Bakalım. Devam edelim. Ay işte oyun duydu. Heh. Şimdi böyle şeyler gelmiş işte. Bildiğimiz gibi. Böyle yani güzel. Her zamanki gibi yani. Kimin PK XD'si? Admin'in tabii ki. Böyle petler falan var. Kerbeyis yumurtaları hala mı var neyse. Sözde gelmeyecek diyorlardı. Böyle elmas altınlar var premiumlar için. Böyle işte. Petler güzel. İşte böyle gidiyor. Çok güzel. Çek kolyeleri. Hastayım, bir geçmiş olsun mesajı. Abone olun bu arada. Neyse yukarı çıkalım. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Gezelim bakalım.
İşte burada Crazer'ın neden buraya aldılar hiçbir fikrim yok. Petim çok az ya. Geliştirmeye çalışacağım hesabı. Bu arada abimin haberi yok kartımın bende olduğunda. Bakalım bakalım. Böyle bu arada güncellemedeki her şey çok güzel bir de. Kreatör olma yolundayım. PK XD'de kreatör olma yolundayım. Ben bu hevese 2019 yılında başladım ama daha yeni böyle bir şey aklıma geldi. Bakalım. Burada böyle bir şey var ama bunu kimse bilmiyor. Çok güzel. Aa, düştüm. Neyse geçelim. Yeah. Bir tane kız var burada, fili vardı. Dönüyorum etrafımda mesela dönder sonlu. Evet, neden dönüyorum hiçbir fikrim yok. Burada neler varmış? Neyse. 11. Neyse, hiç önemli değil. Bana tadı bana down. Evet arkadaşlar, şimdi böyle hoşça kalın. Sonra görüşürüz. Abone olun, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.